Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Merhaba. Bugün biraz daha aşıklık, ozanlık meselesi üstünde, yani aşıklık geleneğine biraz değinmek istiyorum. Nasıl bu yoldan geldiğimi, neler öğrendiğimi sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Daha sonra da türkülerimle sizleri baş başa bırakacağım. Sevgili canlar, ben ustalarımdan çok şey öğrendim. Ben Daimi Baba'nın dükkanında saz almaya gittiğimde Daim Baba beni 3 defa dışarı attı sevgili dostlar. Bana saz satmadı. Ben sazın değerinden fazla para vermeme rağmen satmadı. 4. seferde de tuttu beni, aldı karşısına, dedi ki oğlum git bir baltaya sap ol. Bu meslek bela meslek. Bu meslekte aç yaşarsın, karnın doymaz. Bu meslekte hapislere düşersin, çile çekersin. Gel etme tutma, git kendine bir meslek öğren, var git karnını doyur dedi. 4. seferde de bana bunu söyleyince ben dedim ki dayım baba, bana siz ne derseniz deyin ama ben bu sevdadan vazgeçmem. Ya bu sazı bana satın ya da ben giderim başka bir yerden bir saz bulurum. Ama illa ben bunu yapacağım deyince benim kararlılığımı gördüğü zaman rahmetli dedi ki Karaoğlan, böyle simsiyah, çelimsiz bir adamdım. Dedi ki Karaoğlan, madem ki sen kendin bu yolu seçtin, günahı benden gitti, var git. Peki elimizden geleni senin için yaparız dedi. Allah rahmet eylesin. Hakikaten ellerinden geleni benim için yaptılar. Aşık Daimi'nin dükkanında ben tanımadığım Aşık Ozan o zamanın şey dahil, rahmetli Veysel dahil tanımadığım hiç kimse kalmadı. Onların oturuşlarından, onların kalkışlarından, onların sazın teline vuruşlarından, onların söylediği türkülerden çok şey öğrendim sevgili dostlar. Çok şey. Ve bugünkü geldiğim durum, takdir edenler eder, etmeyenler kendileri bilirler ama benim onlardan aldığım dersler, onlardan aldığım feyizler sayesinde ben bugünlerdeyim ve sizlere bu şekilde hizmet ediyorum. Sevgili dostlar, aşıklık geleneği çok oldukça derin, oldukça... Hiçbir zaman bir kere şunu ben size söyleyeyim sevgili dostlar, yanlış insanlardan aşık olmaz, ozan olmaz sevgili dostlar.
Bizim halk ozanı, halk aşığı dediğimiz insanlar ellerine, bellerine, dillerine son derece sadık insanlardır. Ben aşıklar derken bunları söylüyorum size. Bunlar kimsenin malına, mülküne, ırzına, namusuna bakmazlar sevgili dostlar. Bakanlar zaten aşık değildir. Bakanların zaten kanlarında bozukluk vardır. Bunu yapan insanlardan nefret ettik. Nefret edin. Onlar aşıkların yüz karaları. Sevgili dostlar, dediğim gibi biz kimin evine eşiğinden içeri adımımızı attıysak Hızır gibi girdik, Hızır gibi çıktık. Bunu size bütün samimiyetimden söylüyorum. Şu dünya yüzünde hiç kimse diyemez ki Kemteri bizim paramızı yedi. Kemteri bizim ırzımıza, namusumuza şöyle dedi. Ya da Kemteri bizi yoldan çıkarttı, şöyle yaptı, böyle yaptı diyemezler sevgili dostlar. Çünkü ben öyle bir insan değilim ki başkalarını da öyle yapayım. Onun için her kimin bende 5 kuruşu varsa gelsin alsın. Her kimin bir hesabı varsa benden sorsun. Ama şunu yapmasınlar, bana iftira etmesinler sevgili dostlar. Ben Türk'üm, Türkçü değilim. Kürdüm, Kürtçü de değilim sevgili dostlar. Aleviyim, Alevici de değilim. Ben sadece demokrat olmaya, yani insan gibi yaşamaya, mazlumun yanında yer almaya, yani İmam Hüseyin'in yolundayım sevgili dostlar. Söyleyeceğim en kısa kestirme yol bu. İmam Hüseyin'in yolundayım. Peki ben bundan sonra sizlere gene türkülerimle baş başa bırakacağım. Ben sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinize aşkı niyazlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Emek ile sermayenin savaşı başlamış dünyada sürüp gidiyor. Uyuyanlar kalkıp koymalı karşı. Bunca haksızlığı babu görüp gidiyor, görüp gidiyor, görüp gidiyor. Bunca haksızlığı dost dost görüp gidiyor, görüp gidiyor, görüp gidiyor.
Bugünüm böyleyse usandım dünden. Bir koku almadım kırmızı gülden. Bu yaşamın ne farkı var ölümden? Bunca yolsuzluğu kurban görüp gidiyor, görüp gidiyor, görüp gidiyor. Emeğini boşa boşa verip gidiyor, verip gidiyor, verip gidiyor. Kemteri bu devran gider mi böyle? Bunun çaresini gel sen de söyle. Yaban ellerinde olmuşum köle. Bunca haksızlığa kurban görüp gidiyor, görüp gidiyor, görüp gidiyor. Bunca haksızlığı dost dost görüp gidiyor, görüp gidiyor, görüp gidiyor.
Kendi yaptığım eserlerden bir tanesini sizlere sunmaya çalışacağım. Duyurmayın, duymasınlar. Ben Adem'i hak bildiğim, duyurmayın, duymasınlar. Adem deyip geldiğimi duyurmayın.